Herhalde şöyle yapmıştı. Şöyle orasının arasına koyup sıkıştırmıştı.
Durun, dur şimdi bakalım.
Biz de yapalım bir.
Dur şimdi bakalım bir şey olacak mı? Bir şey olmadı. Demek ki bu şöyle olacak.
Şöyle koymuş, şöyle döndüreceğiz etrafını herhalde. Öyle yapmıştı.
Evet. Şimdi. Aa, burada bir şey çıktı. Şurada da bir şey. Aa, Hasan Ali. Uzay gemisinin kaptanı bu değil mi? Siyah adam.
Aa, evet orada.
Sen kimsin?
Konuşmayı bilmiyor herhalde. Uzaylı.
Ben uzay gemisinin kaptanıyım.
Nasıl? Cemile nerede?
Onu söyleyemem.
Söyle çabuk.
Hayır, onun bilgilerini sizlere veremem.
Birazdan geleceğiz oraya. Birazdan oraya geleceğiz.
Gelemezsiniz.
Geleceğiz, göreceksin.
Uzaylı yardımcılarım sizi de alt üst eder. Aynı Cemile gibi.
Yapamaz.
Yapar.
O zaman Cemile'yi buraya getir. Çabuk.
Bunu yapmanız imkansız.
İmkanlı. Biz şimdi Cemile'yi gidip alacağız sizden. Göreceksiniz.
Hayır. Alamazsınız.
Alırız.
Cemile artık bizim.
Değil. Cemile nerede? Cemile'yi gösterir misiniz?
Gösteremem.
Gösterir misiniz?
Onu görmek için siz de uzay gemisinde bizim yanımıza gelmeniz gerekiyor.
Tamam götürün geliriz.
Tamam. Geliriz.
Ama sizi de esir tutmak zorundayım. Bir daha hiç evinize dönemezsiniz. Kimseyi göremezsiniz.
Döneriz.
Tamam.
Görürüz.
Tamam öyle olsun. Bakalım nereye götürecek.
Evet.
Şimdi kapıdan bahçeye gidin. Oradan sizi bir uzay gemisi alacak.
Hayır. Hasan Ali gitmeyelim.
Hadi ben gidiyorum.
Hasan şunları da yanımıza alalım. O el.
Silgin nereye gitti?
Sihirli. Aa, şurada. Bunları alalım yanımıza.
Bu içine koymuştu.
Evet, şunları şuraya koyalım. Şöyle. Ama bu böyle yanımızda kalsın. Sorarlarsa işte elim sakattı işte. Bilmiyorum işte. Çatlak da. Hadi gidelim. Ama durun. Hasan Ali dur. Şimdi biz nasıl yapacağız? Gelirse dedi ki gelirsem sizi ikinizi de alacağım, esir tutacağım dedi.
Esir tutarsa? Esir tutarsa sihirli kolye var yanımızda.
Ah Hasan Ali. Ben buldum. O ne yapacak biliyor musun? Kendisi gelecek. O kendisi gelecek, ben biliyorum.
Ha, elmas gibi.
Ne yapacağız?
Onları bulacağım.
Hasan gel gel, hemen saklanmalıyız.
Hemen saklanalım.
Neredesiniz? Ben gittim. Yoksa burada mısınız? Sizi birazdan bulacağım. Şimdi gidiyorum.
Hasan Ali görünmezlik pelerini buldu. Bak şu anda gözükmüyoruz.
Bak şu an ben çıkmışım. Gözükmüyor.
Şu an biz göremiyor.
Şu an senin görüyorum. Sihirli kolyeyi ellersen bir şey olmaz.
Neredesiniz? Evet.
Tamam, bunu yanımızda taşımalıyız. Yoksa görünmezliğimiz gider.
Evet, şimdi bunu takip edeceğiz.
Nereye götürüyor bizi?
Cemile'nin yerini öğreneceğiz sonunda.
Cemile burada bekle.
Sihirbazlığımız gitti.
Bekle burada. Gitme bir yere.
Hasan Ali, Cemile'nin yerini öğrendik artık.
Evet.
Gidebiliriz, gel. Cemile, Cemile burada mısın? Gel.
Evet, siz nasıl geldiniz bu uzay gemisine?
Hemen şey yaptık. Uzaylı kaptanı var ya, onu takip ettik.
Evet.
Böyle görünmezlik pelerini geldi.
Ay, siyahlı bir şey değil mi?
Sana ne oldu öyle?
Beni götürdüler böyle, tuttular elimden böyle götürdüler, attılar şuraya da şöyle.
Ben...
Hatta geldi bir siyahlı gibi bir şey biri. Bir komutan mıdır nedir işte. Geldi burada bekle, bir yere gitme dedi.
Sen niye ikide bir çikolatayla su içtin?
Hayır, ben çikolata ve su içmedim. Ben hep burada kaldım.
Yo, geldin çikolata su içtin ya.
Hayır, o uzaylıydı.
Tamam işte Cemre uzaylı olmuştu ya.
Evet. Hayır, o olmamıştı. O başka uzaylıydı. Onun kılığına geçmişti.
Nasıl? Her şey uzay mıydı?
Neyse hadi boş verin. Evet. Hadi gelin. Burada durmayalım daha fazla, yoksa gelirseler bulurlar bizi.